Binlerce yıl önce insanlar göğe bakıp yıldızları izlerken bir soru doğdu. Evren nasıl var oldu? Bu soruyu Mısırlılar da sordu, Babilliler de, Hint düşünürleri, Çinli bilginler de. Her biri kendi mitlerini, kendi kutsal anlatılarını geliştirdi. Ama bir yerde işler değişti. İonya kıyılarında bir grup insan ilk kez mitleri sorgulamaya başladı. Tanrılar böyle istiyor demediler. Nasıl olur da böyle olur diye sordular. İşte o anda felsefe doğdu. İlk çağ felsefesinden söz edildiğinde genellikle dar anlamda eski Yunan düşüncesiyle ondan türeyen Hellenistik ve Roma felsefesi kastedilir. Gerçi ilk çağ kavramı oldukça geniş bir zaman dilimini kapsar. Yazılı tarihin başlangıcı olan yaklaşık milattan önce dört binlerden Batı Roma İmparatorluğu'nun milattan sonra dört yüz yetmiş altıda yıkılışına kadar sürer. Bu geniş zaman aralığında birçok kültür yükselip gelişmiştir. Uzak Doğu ve Hint medeniyetlerini bir kenara bırakırsak, özellikle Akdeniz çevresinde Mısır, Mezopotamya, Sümer, Akad, Babil, Asur, Hitit, Fenike, Yahudi, Yunan, Pers, Roma ve Kartaca gibi büyük kültürel merkezleri saymak mümkündür. Dolayısıyla ilk çağ tüm bu uygarlıkları içine alan bir dönemdir. Peki neden bu kadar zengin kültürel çeşitlilik arasında yalnızca Yunan felsefesi ve onun uzantıları felsefi anlamda öne çıkarılır? Neden binlerce yılı kapsayan bu dönemin felsefi yönü sadece Yunanlılara atfedilir? İlk çağ bütünüyle değerlendirilse daha uygun olmaz mıydı? Aslında bu soruların yanıtı felsefenin bildiğimiz anlamda ilk kez Antik Yunan'da ortaya çıkmış olmasıdır. Bu tarz bir felsefe yalnızca Yunan ve Roma uygarlıklarını kapsayan, milattan önce sekizinci yüzyılda başlayıp milattan sonra beşinci yüzyılda sona eren yaklaşık bin yıllık bir dönemin ürünüdür. Bu nedenle söz konusu felsefe dönemine antik felsefe adı da verilir. Antik felsefe ifadesiyle Yunan düşüncesiyle birlikte ondan doğan Hellenistik ve Roma felsefesi kastedilir. İşte bizim inceleyeceğimiz felsefi dönemde budur. Ancak Antik Yunan'ın dışında kalan kültürlerde hiç felsefi düşünceye rastlanmaz mıydı? Elbette bazı düşünsel öğeler mevcuttu. Her kültür, gelişim düzeyi ne olursa olsun bir yandan dini imgeler, mitoslar ve efsaneler üretmiş, diğer yandan da doğaya dair pratik bilgileri biriktirmiştir. Mitolojik anlatılar, toplumların ortak hayal gücünün ürünü olarak kuşaktan kuşağa aktarılmıştır. Bunlara sorgusuz sualsiz inanılır. Çünkü kökenlerinin tanrısal olduğuna inanılır. Öte yandan doğaya dair bilgiler bireysel ya da toplumsal gözlemlere dayanır ve günlük yaşamı kolaylaştırmak amacıyla elde edilmiştir. Mitoslar, insanın evrenin kökeni, kaderi ve bu dünyadaki yeri gibi derin sorularına cevaplar sunar. Ancak bu cevaplar dogmatiktir, sorgulanmazlar.
Ne zaman ki bu yanıtlar yetersiz kalmaya başlar, işte o zaman insan bu sorular üzerinde kendi düşüncesiyle kafa yormaya yönelir. Artık yalnızca inanmak değil, bilmek ister. O andan itibaren dinin ve geleneğin sunduğu açıklamalarla bireyin kendi aklıyla ulaştığı düşünceler arasında bir gerilim doğar. İnsan sorgulamaya, eleştirmeye başlar. Benzer bir değişim pratik bilgi alanında da yaşanır. İnsan yalnızca yaşamını sürdürmek için değil, salt bilmek için de düşünmeye yönelir. Pratikten kuramsala, yani teoriyeye geçilir. Bu da bilimsel düşüncenin başlangıcı olur. İşte felsefe de böyle bir zihinsel dönüşümün ürünüdür. Bu dönüşüm eski Yunan'da milattan önce altıncı yüzyılda yaşanmıştır. Bu dönemde Yunan dünyasında geleneksel dini bakış açısı sorgulanmaya başlanmış, onun yerine bireyin kendi aklı ve deneyimiyle kurduğu bilgiye dayalı bir dünya görüşü doğmuştur. Felsefenin hem ismini hem özünü bu dönemdeki Yunan kültürüne borçluyuz. Bugün hala kullandığımız felsefe kelimesi Yunanca filosofyadan türemiştir. Arapçaya geçen bu sözcük Türkçe'ye de oradan aktarılmıştır. Filosofia kelimesi filia, sevgi ve sofia, bilgelik ya da bilgi sözcüklerinin birleşimidir. Yani anlamı bilgiyi ya da bilgeliği sevmek, ona ulaşma isteğidir. Platon'un öğrencisi Herakleides Pontikos'un aktardığına göre bu kelimeyi ilk kullanan Pythagoras'tır. Pythagoras kendine filosofos yani bilgelik dostu dermiş. Ona göre eksiksiz ve tam bilgi Sofia yalnızca tanrılara özgüdür. İnsana yakışansa bilgeliği sevmek, ona ulaşmaya çabalamaktır. Herakleides'in bu anlatısı tarihsel olarak tam doğru kabul edilmese bile felsefenin doğasını iyi yansıtır. Çünkü filosofia hakikati arama sürecidir. İnsan düşünce ve deney yoluyla gerçeğe ulaşmaya çalışır. Felsefe bu arayışın adı, bilginin ve doğrunun peşinden gitmenin yoludur. Sürekli bir sorgulama, bir arınma ve eleştiridir. Buna karşılık mutlak bilginin zaten elde bulunduğuna inanmak felsefeye değil dogmaya işaret eder. Sonuç olarak hem, hem felsefenin adı hem de özü eski Yunan'a dayanmaktadır. Milattan önce altıncı yüzyılda İonya bölgesinde bugünkü İzmir, Aydın ve yakın adalarda yaşamış olan düşünürler Periphysos yani doğa üzerine başlıklı ilk felsefi metinleri yazmışlardır. Bu yazılar doğayı dinsel anlatılardan farklı olarak özgür bir araştırma nesnesi olarak ele alan ilk girişimlerdir. Bu da felsefenin başlangıcı sayılır. Bu düşünsel süreç sonunda bizi Platon ve Aristoteles gibi Yunan felsefesinin zirve isimlerine ulaştıracaktır. İonya'daki bu düşünsel atılım öncesinde hiçbir kültürde benzer nitelikte metinlere rastlanmaz. Örneğin Hint düşüncesinin derin metinleri olan Upanishadlar bile dine sıkı sıkıya bağlıdır. Evet, doğaya dair bazı görüşler barındırırlar.
Fakat bunlar bilimsel bir incelemeden ziyade dini çerçevede yapılan yorumlardır. Yunan felsefesinin Doğu etkisiyle doğduğu yönündeki görüşler de tarih boyunca öne sürülmüştür. Bu tür iddiaların izlerini daha ilk çağın sonlarında bile görmek mümkündür. Yahudiler, yeni Pitagorasçılar, yeni Platoncular ve Hristiyanlar Antik Yunan felsefesinin kökeninin doğuya dayandığını savunmuşlardır. Örneğin milattan sonra ikinci yüzyılda yaşamış olan yeni Pitagorasçı filozof Numenios, Platon, Attika dilinde konuşan bir Musa'dan ibarettir diyerek bu görüşü açıkça dile getirmiştir. Bunun yanı sıra Elea Okulu'nun Hint düşüncesinden, Pitagorasçıların Çin etkisinden, Heraklitos'un İran'dan, Empedokles'in Mısır'dan ve Anaksagoras'ın Yahudi inançlarından etkilendiği öne sürülmüştür. Bu tür iddialar günümüze kadar ulaşmış ve bazı yönlerden haklılık payı taşısa da çoğunlukla zorlayıcı ve aşırı yorumlara dayanırlar. Zira Yunan felsefesi varlıkların doğasına ve yapısına dair özgürce düşünmeyi temel alır ve bu özelliği onu Doğu dinlerinden alınmış düşünsel şemalarla açıklamayı olanaksız kılar. Bilgi konusunda da bu fark açıkça görülür. İlk Yunan düşünürler bazı bilgi alanlarında doğudan etkilenmişlerdir. Örneğin geometriyi büyük ölçüde Mısırlılardan, astronomi ise Babillilerden öğrenmişlerdir. Ancak Yunanlıların bu bilgileri kullanış ve geliştiriş biçimleri bambaşkadır. Onlar, doğunun pratik amaçlara hizmet eden bilgi dağarcığını sistemli bir yapıya dönüştürmüşlerdir ki, bu başarıya başka hiçbir uygarlıkta rastlanmaz. Mısır'da geometri, Nil Nehri'nin taşkınlarını düzenlemek gibi yaşamsal sorunlara pratik çözümler getirmek amacıyla doğmuştur. Bu nedenle Mısır geometrisi hep pratik ihtiyaçlara bağlı kalmıştır. Mısırlılar geometrik formülleri deneyim yoluyla keşfetmişler. Fakat bu bilgileri aksiyomlara ya da tanımlara dayanan bir sistem içinde birleştirmemişlerdir. Bilgileri dağınık ve ilişkisiz kalmıştır. İşte bu noktada Yunanlıların katkısı büyüktür. Mısırlıların parça parça bilgilerini bir araya getirerek yalnızca teknik olanı aşan, teorik temellere dayanan bir bilim kurmuşlardır. Thales, Pitagoras ve Öklit bu dönüşümün öncüleri arasında yer alır. Astronomi alanında da benzer bir gelişme yaşanmıştır. Babillilerin gökbilimi onların yıldızlara tapan diniyle iç içeydi ve dini amaçlara hizmet ediyordu. Yıldız gözlemleri ve tutulmaların hesaplanması hep bu bağlamda yapılmıştı. Yunanlılar ise bu gözlemlerden faydalanarak onları dini kaygılardan bağımsızlaştırmış ve Anaksimandros'tan Batlamyus'a uzanan süreçte gökyüzüne dair bilimsel bir kuram oluşturmuşlardır. Tüm bunlar gösteriyor ki Yunanlılar bilgiye ve gerçeğe onları salt kendi içsel değeri için arayan bir bilimsel çabanın kurucularıdır. Bu tarz bir bilgi anlayışına eski Doğu kültürlerinde rastlanmaz. Orada bilgi ya dinin hizmetindedir ya da pratik gereksinimlerle sınırlıdır, tıpkı Mısır ve Babil örneklerinde olduğu gibi.
Yunan felsefesinin doğudan türediğini ileri süren yaklaşımlar, bir yandan doğuya mistik bir bilgelik atfeden eski inançlara, diğer yandan da antik çağın sonlarında Doğu ve Yunan öğretilerini dini felsefi bir karışımda birleştirme çabasına dayanmaktadır. İlk çağda filozof tipi yalnızca Yunanistan'da ortaya çıkmıştır. Bilginin hayatın en yüksek amacı olduğunu benimseyen ve bilmek için yaşayan, ayrıca öğrendiği bilgileri hayatının temel taşlarından biri haline getirmeyi amaçlayan bu filozof tipi sadece Yunan topraklarında görülür. Thales, Protagoras ve Empedokles bu düşünce yapısının en tipik örnekleridir. Eski Doğu kültürlerinde Tanrı ile insanlar arasında aracılık eden ve gizemli güçlere sahip olduğuna inanılan kapalı rahipler sınıfı bulunurken, Yunanistan'da böyle bir rahip sınıfı asla oluşmamıştır. Onun yerine din adamı değil, araştırıcı ve düşünürler vardır. Bu düşünürler büyük saygı görmüş. Örneğin Pitagoras ve benzerleri zamanla başka milletlerin peygamberleri veya ermişleri gibi efsanevi figürler haline gelmiştir. Bu düşünürler genellikle okul ile akademi arasında bir yerde duran öğretme ve öğrenme amacıyla bir araya gelmiş bilimsel toplulukların merkezi olmuştur. Bu tür gruplar birer bilim derneği ya da bilim tarikatı gibi işlev görmüştür. Bu dönemin filozofları siyasette de liderlik yapmışlardır. Zamanla ilk filozof tipinden yeni türler gelişmiştir. Bir yandan yaşamdan çok kendi düşünsel dünyasına yönelmiş, bilgi toplayan ve sistemleştiren bir bilgin tipi Anaksagoras, Demokritos, Aristoteles gibi ortaya çıkarken, diğer yandan hayata daha çok odaklanan, pratik felsefeyi ve yaşam sanatını benimseyen, aynı zamanda eğitici bir kişi tipi gelişmiştir. Sokrates bu ikinci tipe tüm antik çağ boyunca örnek teşkil edecek en önemli isimdir. Yunan felsefesinin son dönemlerinde ise Batı bilimiyle Doğu'nun dini kültlerinin kesiştiği, daha çok dini heyecanlarla dolu ve kurtuluşu öğütleyen düşünce biçimleri görülmüştür. Bu bilgiler ışığında günümüz anlamıyla bilim ve felsefenin doğduğu yerin Antik Yunanistan olduğunu kabul edersek, Yunan felsefesinin önemi kendiliğinden ortaya çıkar. Yunan düşüncesi, bilim ve felsefeyi yaratan temel özellikleriyle basit bir tarih araştırmasının ötesindedir. Avrupa ve tüm Batı kültürünün temel ilkeleri, düşünceleri ve kültürel yapısının kaynağı burada yatmaktadır. Bu yüzden Yunan felsefesi üzerinde derinlemesine durmak gereklidir. Yunanlılar sadece pratik yarar sağlayan bilgileri bir araya getirmekle kalmamış, aynı zamanda dini ihtiyaçlarla şekillenen hayali tasarımlardan da öteye geçerek bilgiyi anlamlandırmaya ve bütüncül bir yapı içinde toplamaya çalışmışlardır. Yunan felsefesi tarihi, bilimin farklı alanlarının nasıl ortaya çıktığını da gösterir. Çünkü düşüncenin mitolojiden ve günlük yaşamdan bağımsızlaşmasıyla bilim kendi içinde farklılaşmaya başlamıştır. Bilgi birikimi ve organik bölünme nedeniyle başlangıçta bütüncül olan bilim, zamanla kendi içinde farklı bilim dallarına ayrılmış ve her biri bağımsız olarak gelişmeye başlamıştır. Yunan felsefesinin bu erken dönemdeki gelişmeleri sonraki çağlarda da onun temelini oluşturmuş ve bugüne kadar uzanan felsefi gelişmeler için bir ölçüt olmuştur.
Yunan düşünürleri ellerindeki sınırlı bilgi kaynaklarını bilimsel bir şekilde işleyebilecek kavramsal araçları bularak pratik ve dini kaygılardan bağımsız biçimde evreni anlamaya yönelik çok sayıda görüş ortaya koymuşlardır. Antik düşüncenin asıl önemi ve öğretici yanı buradadır. Bugün Batı kültür çevresinin dünya görüşü ve dil yapısı Antik Yunan felsefesinin sonuçları üzerine kuruludur. Yunan felsefesi, Batı kültürünün temel dünya anlayışının ve bu anlayışın doğurduğu başarıların ana kaynağıdır. İlk çağın, yani Antik çağın tarihsel dönemi hem Yunan hem Roma tarihlerini kapsar. Bu nedenle antik felsefenin hem Yunan hem de Roma felsefelerini içine alması gerekir. Ancak Roma felsefesinin Yunan felsefesinden tamamen bağımsız ve özgün bir yapı oluşturduğunu söylemek mümkün değildir. Çünkü Romalılar felsefeye yenilik veya özgün katkı açısından çok az şey katabilmiş. Çoğunlukla Yunan düşüncesinin izinden gitmişlerdir. Öte yandan İskender'in yaptığı seferlerle birlikte Yunan kültürü Akdeniz'in doğusuna ve hatta Asya'nın derinliklerine kadar yayılmıştır. Bu süreç Helenizm olarak adlandırılır. Doğu Akdeniz çevresinin Yunan kültürüyle etkileşime girmesi, kültürel olarak Yunanlaşması anlamına gelir. Bu dönemde Yunan felsefesi de doğuya ulaşmış ve özellikle İskenderiye gibi yeni bilim merkezlerinin kurulmasına zemin hazırlamıştır. Helenistik dönemin önemli düşünürleri genellikle Grekçe yazan doğululardır. Bu felsefe, temelde Yunan felsefesi olmakla birlikte kökenleri doğuda olan birçok farklı düşüncenin karıştığı bir yapı oluşturur. Yunanların siyasal tarihinde üç ana dönem ayırt edilebilir. Bunlara paralel olarak Yunan kültür tarihini de üç ana evrede incelemek mümkündür. İlk dönemde Yunan halkı birbirinden bağımsız ayrı kabileler ve şehir devletleri, polisler olarak yaşamış, aralarında sıkı bir siyasi birlik bulunmamıştır. Bu dönemde düşünce hayatı ve felsefe birbirinden bağımsız olarak farklı merkezlerde gelişmiştir. Bu dönemde aynı zamanda siyasi arenada da etkin rol oynayan düşünürler ön plana çıkarak felsefe geleneğinin ilk temel taşlarını oluşturmuşlardır. Dönemin sonlarına doğru şehirler arasında dolaşan ve felsefi bilgileri farklı yerlere taşıyan gezgin öğretmenlerin varlığı dikkat çekmektedir. Pers savaşlarının kazanılması Yunanistan siyasetinde ikinci bir dönemin başlangıcını işaret etmiştir. Bu süreçte Yunan şehir devletleri arasında belirli bir siyasi birlik sağlanmış ve kültürel alanda da ortak bir payda oluşmuştur. Atina'nın bulunduğu Attika bölgesi bu dönemde Yunan kültürünün merkezi haline gelmiştir. Aynı zamanda Atina'da ortaya çıkan iki büyük felsefi sistem, Platon ve Aristoteles felsefeleri, sonraki çağlar üzerinde derin etkiler bırakmış ve günümüze kadar Batı düşüncesinin yönlendirilmesinde belirleyici olmuşlardır. Aristoteles'in Büyük İskender'in hocası olduğunu da belirtmek gerekir. İskender'in doğuya yaptığı seferlerle Yunan siyasi hayatında üçüncü dönem başlamış, bu Hellenistik dönem olarak adlandırılmıştır. Bu süreçte yeni düşünce merkezleri kurulmuş, Atina'nın önemi ise giderek azalmıştır. Dışarıdan bakıldığında Yunan felsefesinin bu aşamalı gelişimi açıkça görülür.
Felsefenin ele aldığı konular açısından baktığımızda ise şu aşamalar ortaya çıkar. Birinci dönemde Yunan felsefesi ağırlıklı olarak doğaya ve maddi varlıklara odaklanan bir doğa felsefesi niteliğindeydi. İkinci aşamada ise insan ilgisi artmış ve bu da klasik dönem felsefesinin geniş sistemlerinin ortaya çıkmasına yol açmıştır. Bu sistemlerde Tanrı, insan ve doğa birbirleriyle bağlantılı bir biçimde kavranmaya çalışılmıştır. Üçüncü aşamada Aristoteles'in kurduğu okulda biriken ve geliştirilen kapsamlı bilgi birikimi sayesinde bilim dallarının bağımsızlaşması hız kazanmış, her bir alanda ayrı çalışmalar yapılmaya başlanmıştır. Böylece evrensel bir sistem kurma çabası yerini, giderek birbirinden ayrışan ve kendi alanlarında gelişen çeşitli bilim dallarının karmaşasına bırakmıştır. Felsefe ise bu süreçte daha çok dünya ve yaşamla ilgili genel sorunlarla ilgilenmeye başlamıştır. Aristoteles sonrası felsefe, özellikle doğru ve erdemli yaşamı gösterecek, insan ruhunu tatmin edecek bir dünya görüşü sunmayı amaçlamış, bu yönüyle pratik bir felsefe halini almıştır. Zamanla bu felsefe aydınlar için bir tür dini işlev de görmeye başlamıştır. Bu gelişmeler antik felsefenin son dönemine geçişin habercisi olmuştur. Son dönem antik felsefede ise dini unsurlar giderek daha fazla etkili olmuştur. Bu dönemde Doğu kökenli öğretiler, özellikle Hint ve Mısır dinlerinin bazı düşünceleri antik filozoflar tarafından idealize edilerek örnek alınmıştır. Nihayetinde halkın dini ihtiyaçlarını daha iyi karşılayan Hristiyanlığın ortaya çıkışıyla bu dönem sona ermiş ve antik felsefe tarih sahnesinden çekilmiştir. Antik felsefenin izinde bu yolculuk hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni içeriklerden haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Gerçeğin peşine düşmekten korkmayın. Çünkü felsefe soruyla başlar. Hoşça kalın.